Güzel kız, çeşmenizden biraz su içebilir miyim?
Tabii içebilirsin delikanlı. Su Allah'ın suyu.
Sen bu köyden misin?
Evet, bu köydenim. Sen nerelisin?
Ben garip bir yolcuyum. Yolum buraya düştü. Sizin köyün kızları hep böyle güzel mi olur?
Güzel mi buldun delikanlı?
Hem de nasıl? Seni görür görmez yüreğimin başı yandı. İşte rüyalarımın perisi budur dedim.
Kısmetten başkası olmaz. Allah'ın dediği olur.
Susadım çeşmeye varmaz olaydım. Elinden bir tas su içmez olaydım. Yolum düştü köyünüzden geçmez olaydım. Gelmez olaydım güzel yüzüne bakmaz olaydım. Yolum düştü köyünüzden geçmez olaydım. Gelmez olaydım güzel yüzüne bakmaz olaydım. Çeşmenin başına bir güzel inmiş, eğilmiş zülfünü suya düşürmüş. Mevlam bu güzeli kime yar etmiş? Gelmez olaydım güzel yüzüne bakmaz olaydım. Mevlam bu güzeli kime yar etmiş? Gelmez olaydı güzel yüzüne bakmaz olaydı. Çeşmenin başına bir güzel inmiş, aşıkların yüreğinde ateş kor olur. Bir garibim bu yerlerde vuran çok olur. Gelmez olaydı güzel yüzüne bakmaz olaydı. Bir garibim bu yerlerde vuran çok olur. Gelmez olaydım güzel yüzüne bakmaz olaydım. Gelmez olaydım güzel yüzüne görmez olaydım.